Merhaba sevgili yarışseverler. 7 Mayıs İstanbul programıyla karşınızdayım. Güzel, keyifli bir program. Adana programı da var. Adana çok zorlu ve maliyetli. İstanbul'un da çok kolay olduğu gerçi söylenemez. Onun da çok kalabalık meydanlar var ama öne çıkan banko adaylarımız var. Bugün Ankara'da birinci altılı ganyanı kolay bulduk ama ikinci altılı ganyanda neler oldu hep birlikte inceleyelim. Birinci koşuda Elif Nurgül demiştim size. Eğer bu safkan Dede Seydo'nun kardeşi kazanamazsa kesinlikle kapatılması gereken bir koşu olduğunu söyledim. Hatta mesafe kısa olsa Yağmur Güzeli bile banko oynadı dedim ama Yağmur Güzeli uzun mesafede ağır kilosuna rağmen kazandı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde birinci atımız Ekürler yarışı kazandı. Babadağ'ın dördüncü sırada önerdiğimiz safkandı. Şerefhan yine bankomuzdu, yine kazandı. Kalabalık tuttuğumuz ayakta Lady Capella çatı altlarımızdan biriydi. Sirius Black yine sizlere bir cazip banko daha, zor da olsa kazandı ama zor da olsa kaybetmekten daha iyidir dedik. İki tane cazip bankoyla birinci altılı ganyanı sizlere armağan ettik sevgili dostlar. 3358 lira verdi. Bir sonraki koşuya geldiğimizde 3 atla kapanmış koşu olduğunu söyledik. Nitekim öyle yarışta öyle bitti. Bir sonraki koşuya geldiğimizde 4. 5. sırada önerdiğimiz Derya Ateşi ki bu safkan zaten Deniz Efe'nin rakiplerinden biriydi. Bu kadar yüksek ganyana gelmesi inanılır gibi değil sevgili dostlar. Ne söylesek bilemiyorum. Deniz Efe de çok kötü koştu. Dereceye baktığımızda derece 1.45, derece de iyi. Yarışta belli bir tempo da var ama Derya Ateşi inanılmaz koştu. Nart'ın Kılıcı bir alternatif bankomuzdu. Olumsuzluklarına rağmen Blenderende'nin arkasında bekledi ve kazandı. İşte günün hayal kırıklığı birçok dostumuzun da yattığı ayak olan Tunç Dağı, ne desek bilemiyoruz. Mehmet Akyavuz çok sürekli arkaya baktı, sürekli arkaya baktı. Ama bu arkaya bakma zamanını Demir Nihat'ı ayırmak için atına teşvik vermekte harcamış olsaydı bu durum yaşanmazdı sevgili dostlar. İşte iki tane sürpriz atın gelmesi 80 bin liraya çıkardı altılı ganyanı. Evet. İzmir'de fena gitmiyoruz. İzmir'i de hemen inceleyelim bakalım sevgili dostlar. Birinci koşuda Wild Hunter taylarda en cazip safkan kazandı. Speedy Foot favori safkan yarışı kazandı. Besteker yine favori safkan. Duty Beauty plase konumlu olan safkan yarışı kazandı. Zorlu koşuda End of the Road özellikle 24 lira ganyanla size kafa atı olarak önerdik ama startı iyi alamadı. Buna rağmen birincinin bir boy arkasında bitirdi sevgili dostlar. Bu gibi koşularda yarış şansı ve düzlüğe iyi yerde dönebilmek çok önemli. Bir sonraki koşuya geldiğimizde ben bu koşuda iki tane safkan ayırdım. 10 ve 11'i, bunlardan Yalı Efes'i çok iyi koştu ve kazandı sevgili dostlar. Diğer koşular henüz başlamadı. Hemen yarına bakalım.
Yarın İstanbul'da ikinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Saatler 15.30'u gösterdiğinde kısa vade 8, 3 yaşlı İngiliz kısaklarına ait çok zor bir koşu. Çok da keyifli bir koşu aynı zamanda. Mesafe 2100, birçok safkan mesafeye ilk kez çıkacak. Bu sebeple ben biraz pedigri ağırlıklı tayları öne çıkaracağım. Bunlardan 8 numaralı Ray of Light. Sentetikte orta mesafelerde koştu ama bu safkan Fines'in, efsanevi Fines'in tam kardeşi sevgili dostlar. Dolayısıyla ben kazanmasını bekliyorum. Yine sentetikte iki yarış kazanan, mesafeye ilk kez çıkacak efsane Kuzey Kafkasyalı'nın tam kardeşi Adigem. Sonrasında Anadolu Rüyası, Hattakıt ve diğerleri koşuda gelmeyecek safkan yok. Ama dayanaklarımı, nedenlerimi safkanlarla birlikte açıkladım sevgili dostlar. İkinci ayağa geldiğimizde bu koşuda da bakalım hemen 18 19 tane tayın start alacağı zor bir yarış sevgili dostlar. Totoları görüyoruz. Bu dördüncü, dördüncü, üçüncü olanların da çoğu 6-7 aydır koşmuyorlar. Kulvarlar belli. Dolayısıyla çok tehlikeli bir koşu. Ben incelemelerimi yaptım. Subutay'la kardeş 3 numaralı Appassionata. İlk çim yarışında 4. olan 6 numaralı Degaj. Degaj'ın hemen dibinde bitiren 16 numaralı Newwise ve sentetikte 3. olduğu yarışını beğendiğim 10 numaralı Iro. 3, 6, 16, 10'u ben ayırdım. Sonrasında <laughs> sıralama takip edilebilir. Üçüncü aya geldiğimizde Luminary, ben sevdiği, etkili olduğu mesafede ben geçilmesini beklemiyorum. Gerçek bir sürat makinesi. Ancak tek çekindiğim safkanda Warden Cliff çime ilk kez çıkacak. Bu safkanda gerçekten çok süratli. Kumdaki yarışlarını çimde yapabilirse onu bir ihtimal yakalayabilir. Dördüncü ayağa geldiğimizde Sarkeres 3 sentetik yarışında kazandı. Ama rakipler biraz sertleşti. Ben bugün biraz eşkilleniyorum. Özellikle hem de ön tarafta Flatios ve Skyrunner'ın onu bir ihtimal bozma ihtimali de var. Ben son yarışını, son sert grup 1500 sentetik yarışını beğendiğim Mr. Big Shot'ı yanına mutlak suretle yazalım. Ancak yine Mr. Proteo ilk yarışını çok kolay sermayeli kazandı. Kurteltayı, Swordmaster, Good Child, bunlar da çok potansiyelli taylar sevgili dostlar. 5. aya geldiğimizde birbirinden güzide safkanların olduğu koşuda ben Splendid diyeceğim. Ekürüsü de yarışı tempo verip bitirebilir. Dikkat, ön tarafta zaman zaman giden Giyotin'den başka giden rakip de yok. Öncelikle ekürlerle risk almak isteyen alabilirler. Geçen sene önemli yarışlar kazanan, uzun aradan çıkacak Lady Secret ki geçen sene her kazandığında bizde bankoydu. Sevgili dostlar, yine Mucize Kız son yarışında 50 metre startta kalmasına rağmen yarışı kazandı. Diğer taylarda boş değil. Dolayısıyla ekürlerden sonra 5-6-3. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde yine bir maiden koşu. Bu koşuda analiz yapmaya uygun Analiz yapmaya uygun görmedim. Çünkü gerçekten çok birbirini geçebilecek, sonuç alabilecek safkanlar var sevgili dostlar. Özellikle son çim yarışlarını beğendiğim 13, 14, 15, 17. Bu 4 safkanından yol alalım. Bütçemize göre ama 6, 4, 9, 12'de çatıya yazılabilir. Evet, maidenlar işimizi, bütçemizi sarsacak, kurgu yapmamızı zorlaştıracak, ancak yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Bazı ayaklarda işte 5. ayakta olabilir. 3. ayakta bir zaten en sağlam at gözüküyor. 4. ayakta 2-6 dedik ama yarım banko olarak da kurgunuzu yapabilirsiniz ama son ayak ve ikinci ayaktaki bu maidenlarda her şey olabilir sevgili dostlar. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.